Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Şurutu Salat babının ikinci dersini okuyoruz. وَلَوْ اِشْتَبَهَ طَاهِرٌ وَنَجِيسٌ. Tahir, necis iltibas olursa kişi üzerine. Diyelim bir temiz elbise var, bir necis. Bir temiz su var, bir necis su var. Kişi üzerine ne olmuş? İştibah olmuş. Hangisi necis, hangisi tahir bilmiyor. İçtihade ne eder? Kendisi içtihad eder. İçtihadiyle tahir zannettiğini kullanır, diğerini kullanmaz. Veyahut da iki namaz kılacak iki yer var. Biri necis, biri tahir. Yine ne eder? İçtihat eder. Tahir zannettiği yerde namazını kılar. وَلَوْ نَجَسَ بَعْدُ سَوْبٍ. Bu sefer taaddüd yok. Elbise bir tanedir. Elbisenin bazısı necis olmuş. Bir kolu necis olmuş. Ev bedenin yahut da bedenin, vücudun herhangi bir yeri necis olmuş. Ve cuhile, o ba'du sevb, o ba'du beden unutulmuş. Neresi olduğunu bilmiyor. Vecebe gaslu kullihi. Hi sev bedene gider kulle vahad itibariyle. Vaciptir kişi ne yapsın? Bedeninin tümünü yıkasın. Elbisenin tümünü yıkamak nedir? Vaciptir. Sebep ne? Çünkü burada taaddüd olmadığından dolayı içtihad caiz değildir. Niye? Çünkü elbisenin bir cüzü necis olmuş. Elbiseden bir parça kalıncaya kadar, diğeri yıkadı yıkadı bir parça kalırsa veyahut da kese kese ata ata bir parça kalıncaya kadar da ne olmaz? Temiz olmaz. Niye? Çünkü belli olmaz. Belki necis o kalan cüzdür. Necis o kalan parça olabilir.
Peki felev zanne tarafen, İçtihad ettiği necis yerin bir taraf olduğunu zannederse lem yekfi gasluhu ala sahih, sahih görüşe göre o necis zannettiği tarafı parçayı yıkaması kafi gelmez. Peki velev gasele nisfe ala sahih o biti. Velev gasele nisfe necisin. Diyelim bir elbise necis olmuş. Bir metre bez necis olmuş. Tamamı necis olmuş. O da getirdi, ne yaptı? Gasele nisfe necisi. Necis olan sevbün yarısını yıkadı. Yarım metre yıkadı. Sümme bakiyehu, sonra sonra kalan yarıyı da, yarım metreyi de yıkadı. Bunun hükmü nedir? Felessah ennehu in gasele ma'a bakihi. Hani yarım metre kalmış ya, o baki yıkarken bakiyle beraber yıkarsa mücavirehu, daha önce yıkanmış komşusunu yıkarsa tahure kulluhu. O necisin tamamı ne olmuş oluyor? Tahir olmuş oluyor. Ve illa ikinci sefer necis olan kısmı tek yıkarsa fegayrul muntasafi, muntasafın gayrisini, gay, muntasafın gayrisi tahir olur. Muntasaf demek o birinci, ikinci sefer yıkadığının ortaları, orta çizgi ne olmaz? Temiz olmaz. Diğer yerler temiz olur ama muntasaf ne olmaz? Temiz olmaz. Niye? Çünkü diyelim birinci sefer bezin diyelim yarısına kadar yıkadı. İkinci sefer kalan o yarı yıkarken yıkanmış taraf ıslak olduğundan dolayı bu necis tarafı yıkarken onun ıslaklığı, rutubeti daha önce yıkanmışa sirayet ettiğinden dolayı orası necis olmuş oluyor. Ama ikinci parça ile birlikte daha önce yıkanmış olandan komşusu olan böl bölgeyi de, o çizgiyi de yıkarsa, diyelim iki, üç, dört santim veya bir iki santim neyse, daha önce yıkanmışından Bir daha ikinci parçayla yıkarsa o zaman elbise komple temiz olmuş oluyor. Ve illa muntasaf temiz olmaz. Ve la tesihhu salatu mulaqi ba'di libasihi necaseten. Ve la tesihhu sahih değildir. Salatu mulakin, o kimse ki mulakı olmuş, değmiş. Ba'du libasihi, elbisenin, elbisesinin bir kısmı değmiş necasete necasete. Adam namaz kılıyor. Cübbesinin bir köşesi necasetin içindedir. Veyahut da sarıkın bir kuyruğu pisliğe değmiş vaziyettedir. Bu şekil namaz kılan kişinin namazı sahih olmaz. Ve in lem yeteharrak bi hareketi. Velev ki necasete değmiş olan şey musalli namaz kılanın hareketiyle hareket etmese dahi yine namazı ne olmaz? Sahih olmaz. Sebep nedir? Çünkü bu adam o sevbin labisi olduğundan dolayı hareket etse etmese bu adam o sevbin hamili konumundadır. Taşımış vaziyette kabul edilir. Ve la kabidin tarafe şeyin ala necisin. Ve la kabidin, yani ve la tesihu sahih değil. Salatu kabidin, o kimse ki kabd etmiş tarafe şeyin, herhangi bir şeyin, diyelim sarıkın bir tarafını tutmuş. Ama o sarık da ala necis, necesin, neces üzerine, necaset üzerine olan şeyin bir tarafını tutarsa, sarıkın bir tarafı necasetin içinde, bir tarafı namaz kılan kişi tutmuş. Bu şekilde namaz kılarsa, inteharreke, eğer onun hareketiyle hareket ederse namazı sahih, namazı sahih olmaz. Ve keza in lem yeteharrek, hareket etmese de sahih, namazı sahih olmaz fil esah. Niye? Çünkü bu adam diğer tarafın kabidi olduğu için yine hükmen hamil sayılır. Ama velev felev cealehu, eğer o tarafı kılarsa tahte riclihi, ayağının altına koyarsa, basarsa, o şekil namaz kılarsa sahhat salatu. Niye? Ayağını bastığı yer temiz. Diğer taraf necasetin içinde olmadığından dolayı onun hamili de ne olmuyor? Olamıyor.
Ve la yedurru necisun yuhazi sadrehu fi ruku'i ve sucudi ala sahih. Diyelim adam ruku'a gitti, secdeye gitti. Ve la yedurru necisun, zarar vermez o necaset ki yuhazi sadr, tam göğsünün karşısındadır. Nerede? Fi ruku'i ve sucudi, ruku'da sucuda ala sahih, sahih'e göre zarar vermez. Niye? Çünkü dizleri, elleri, başı değmiyor. Sade göğsünün karşısına düştüğünden dolayı namaza bir zararı yoktur. Demek adam göğsün tam karşısında yerde bir necaset var. Üzerine namaz kılarsa vücudun herhangi bir yeri değmese zarar etmez. Ve la yedurun necisun yuhazi sadre, tam göğsünün karşısındadır. Fi ruku'i ve sucudi ala sahih. Niye ruku sucud dedi? Zaten ayakta iken, oturarak iken necasete bir alakası yok. وَلَوْ وَصَلَ عَزْمَهُ بِنَجِسٍ. Adam kemiğini necis bir şeyle yapıştırdı. Diyelim eli kırılmış, kemiği kırılmış, parça çıkmış, getirdi necis bir kemik oraya attı. Niye وَلَوْ وَصَلَ عَزْمَهُ بِنَجِسٍ? Niye necisle yapıyor? لِفَقْتِ tahiri. Tahir olmadığından dolayı فَمَعْزُورٌ. Bu adam nedir? Ma'zur sayılır. Zarar etmez. Ve illa eğer faktu tahirden dolayı değil ise, tahir varken necisin vaslına ihtiyaç yok iken necisi vasıl ederse, eline kırılan yere yerleştirirse vecebe nez'uhu, onu çıkartması vaciptir. Ama inlem yahaf dararan zahiren, eğer zahiri bir zarardan korkmuyor ise çıkartması vacip. Zahiri bir zarardan korkuyor ise çıkarması vacip değildir. Peki zahiri zarar ne demek? Teyemmümün ibahasına, teyemmümü mubah kılan durumlara darar zahir denilir. Yani darar zahir o ki teyemmümü mubah kılıyor. Qile ve in khaf ve in khafe. Bir kıleye göre madem Mecburiyet yok iken necisi koymuş, yerleştirmiş ise zararı zahir olsa dahi çıkarması lazımdır. Fe in mate, pek bu durumda adam mecburiyet olmaksızın necis kemik eline veya vücudun herhangi bir yerine koymuş ise, yara da iyileşmiş olsa dahi çıkarması lazım. Çıkarmayıp da o halde ölürse lem yunza ala sahih. Sahihe göre çıkarılmaz. Niye? Adam zaten olan olmuş, şu an ölmüş vaziyettedir, mükellef değildir. Ve yu'fa an mahalli mahalli isticmarihi. Kişi istinca yapmış ise, taşlarla istinca yapmış ise o isticmar yerinde kalan pislik eseri mafu anhudur. Kişi için mafu anhu. Başkaları için mafu anhu değil. Öyleyse velev hamele mustecmiren, herhangi bir kişi, herhangi bir musallim taşlarla istinca yapmış bir müstecmiri sırtına alırsa, namaz kılarsa betalet filessa, yani betale salatu filessa, Es-saha göre namazı batal olur. Niye? Çünkü mahallul isticmar kişi için mafu anhudur. Kendisi için af vardır. Başkası için yoktur. Ve tînu şari'i el muteyakkanu necasetuhu. Necaseti kesin olan sokakların çamuru yu'fa anhu. Kendisine ne var? Af vardır. Ve tînu şari'il muteyakkanu necasetuhu yu'fa anhu. Kendisine ne var? Af vardır. Ama ne kadar af var? Amma yeteazzerul ihtirazu minhu.
O miktar ki kendisinden ihtiraz yapmak imkansızdır. Galiben, galibi olarak kendisinden ihtiraz etmek, korunmak imkansız olan miktar çamura fetva vardır. Peki ne kadarına vücudun neresinde ihtiraz müteazzirdir? O değişebilir diyor. Ve yahtelifu bil vakti. Diyelim bahar kış vakitlerinde çamur çoktur, kurulması zor. Yazın o sıkıntı yok. Zamana göre değişebilir. Ve mevdi'ihi mine mevdi'ihi mine sevbi vel bedeni. Elbise ve bedendeki yerine göre değişebilir. Göğüs, sırttan necaset varsa mafu anhu değil. Ama ayaklarda varsa topukun aşağısına bu elbise veya ayak yüzüne kadar ve bir iki bir karış yukarısına kadar olana fetva olabilir. Niye? Çünkü sokaklardaki çamur genellikle parçalara değiyor. Ayak kısmına değiyor. Oraları çamurdan korunmak, korumak zor olur, imkansızlaşabilir bazı durumlarda. Ama vücudun diğer yerler öyle değildir. Bir de ve an kalili dem, demil beragisi. Beragis bergusun cem'idir, pire demek. Pirelerin az kanından da ne var? Af vardır. Pirelerin kanı az ise mafu anhudur. Ve venimiz zubabi. Sineklerin pisliğine de af vardır. Az olduğundan dolayı. Vel es-sahhu. Es-sahha göre la yu'fa an kesirihi. Demul beragis ve nimuz zubab eğer az ise fetva yok. Evet, azı mafu anhudur ama kesiri mafu anhu değildir. Ve la kalilin. O demul beragis ve nimuz zubab ki azdır, yalnız inteşere bi arakin. Ter vasıtasıyla yayılmış, ona da ne yok, ona da af yoktur. Niye? Çünkü af mahallini aşıyor.
Pek aza fetva var, af var, çoğa yok. Az çoğu nasıl biliriz? Ve tu'raful kesretu bil adeti. Kesret adetle biliniyor. Adet, urf. Bu kan, bu venimu zübab, sinek pisliği çok derse çoktur. Az derse azdır. Yoksa şer'an bunun belli bir ölçüsü yoktur. Kultu el-sah indel muhakkikin el afvu mutlakan. Demul beragis ve nimuz zübaba mutlaka af vardır. Az çoxun ayrımı yapılmaksızın. Ve demmul besserati. Besseratların demi. Besserat sivliceler. Kel beragisi ne gibi? Beragis gibidirler. Yani beragisin demi gibidirler. Azsa fetva var, çoksa fetva yok. Ve kilin aserehu. Eğer o sivliceyi kişi kendisi sıkmış ise az olsa da fela fetva yoktur. Kendiliğinden akmışsa azına var, çokuna yok. Kile diyor, eğer sıkma neticesinde akmış ise az da olsa fetva yok. Ve demamilu, demamiller, demamil çibanlar, yani sivilcelerin bir büyüğü diyelim. O ki irin, iltihap bağlamış çibanlar. Vel kuruhu yaralar. Ve mevdi'ul fasli, faslın yapıldığı yer. Kanın alındığı yer, iğne ucu diyelim. Üstüranın değdiği yer. Vel hicameti, hicamet yeri. Yani diyelim şişe e, yapıştırdığı yerin yeri. Kıyle kel beserakti. Kıyle demiş demamil, kuru, mevdi'ul fes hicamet. Ne demek? Demamillerin kanı veya irini, yaraların kanı veya irini veya suyu, festın kan aldığı yerin kanı, hicametin yerinin kanı beserat gibidirler. Azına fetva var, çoxuna yok.
Kılenin söylediği eğer sıkmışsa aza da yok, burada da geçerlidir. Ve lesahhu in kâne misluhu yedummu galiben, eğer o yaranın, o demamilin, o beseratın misli sürekli akıyorsa fekel istihadetine gibi, istihade gibi. Namaz geldiği vakit yıkar, bağlar, namazını kılar. O arada az mı akmış, çok mu akmış fark etmez, zarar etmez. Ve illa eğer yok devam etmiyorsa onun gibi, bak onun gibi yaralar, sivilceler devam etmiyorsa akıntıları, fekeddemmil ecnebiyi, demme ecnebi, yabancı kişinin kanı gibidir. Fela yu'fa, az veya çok ayrımı yapılmaksızın ne yok, af yok. Ve kile yu'fa an kalili, kile demiş yok, deme ecnebi gibi değildir. Az ise af var, çoksa yok. Kultu elessah enneha kel beserati. Ne gibidir? Beserat gibidir. Azına af var, çokuna yok. Yani İmam-ı Nevevi de o kileyi hemen hemen tesdik etmiş oluyor. Aşağı diyor kelbesel fimman merre. Feyyuf an kalili ve kesiri. Kultu elessah enne kelbesel o zaman kile gibi değil. Kile dedi azına af var. Ama esah o ki beserat gibidir. Kaliline, kesirine ikisine de ne var? Af var. Tabi bu ihtilaflidir. Diyor vel ezher el afu an kalili demil ecnebi. Es-sah ezher o ki deme ecnebi kalilse ona da ne var? Af var. Demek kişinin kendi kanı ve ecnebinin kanı arasında ayrım yapılmaksızın az ise af var, çok ise af yok. Ezher budur. Hilaf ezher diyor yok. Ecnebinin kanı az veya çok fark etmez. Af yok, ma'fu anhu değil. Vel kayhu irin ve sadidu bozulmuş, pırtlaşmış kan. Keddemmi, demmi, onlar da ne gibidirler? Kan gibidirler. Azına af var, çokuna yok. Ve keze maul kuruhi. Yaraların kanı değil de yaralardan akan su.
Vel muteneffitu lezi. O muteneffit ki lehu rihu. Muteneffit insan çalışma, bir şey tutup sıkma neticesinde ellerde oluşan baloncuklara denilir. Vel muteneffitu lezi lehu rihun. O muteneffit ki ona kötü koku var. Koku düşmüş. O da maul kuruh gibidir. Az ise fetva var, yoksa yok. Ve keza bila reyhin fil ezher. Ezher'e göre o muteffitin maı koku düşmese dahi yine ne gibidir? Dem gibidir. Azına fetva yok, çoğuna af var. Azına af var, çoğuna af yok. Kultu el mezheb taharetu vallahu alem. Mezheb o ki muteneffitin suyunun taharetidir. Muteneffit su nedir? Tahirdir. İster koku düşsün, ister koku düşmesin. Oluyor mu? وَلَوْ صَلَّى بِنَجَسٍ. Bir kişi necasetle namaz kıldı. Ma'fu anhu olmayan bir necasetle neyti namaz kıldı. Yalnız lem ya'lemhu haberi yoktu. Namaz kıldıktan sonra, vakit geçtikten sonra yeni öğrenmiş. Vecebel kazâ'u fil cedid. Cedide göre kaza vacip. O namazı ne edecek? Kaza edecek. Niye? Çünkü ma'fu anhu olmayan bir necasetle kılmış. Peki ve in alime sümme nesiye. Önce, namazın öncesin necasetin, necasetin olduğunu biliyor. Velakin sümme nesiye, sonra ne etmiş? Unutmuş. Vecebel kadâ'u alel mezheb. Mezhebe göre o namazın kadası vaciptir yine. Bak ve in alime sümme nesiye vecebel kadâ'u alel mezheb. Kadası nedir? Vacip. Niye? E madem bilmiş, unutmuş. Bil, bilir, bildiği vakit hemen niye yıkamamış? Hemen yıkamış olmalıydı.
Bakın وَلَوْ صَلَى بِنَجْنٍ لَمْ يَعْلَمْ وَجَبَ الْقَدَا fil bu cediddir. Ama kadim diyor kada vacip değil. Niye? Çünkü mazur sayılır bu adam necaseti önceden görmemiş. Ama ve alime sümen nesiye vecibel kada. Burada artık cedid yok. Mezhebe göre kada vacip. Niye? Çünkü burada kusuru vardır. Kusuru nedir? Bildiği halde ihmal etmiş, hatta ki unutmuş ve onunla beraber namaz kılmaya kadar yol açmış. Onun için mazur değildir. Yeter. Zaten fasıl başına geldik. Nefa'akumullahu nef'an mubina. Seyyidina Muhammed.